Konuyla baş başayız. İki uzman konuğumuz var bu konuda bize aydınlatacak. Bugün model uydu ve cep uydu konusunu konuşacağız. Neden bu konuyu konuşacağız? Çünkü yıllar evvel Grizu-263 Uzay Takımı diye bir takım kuruldu. Nerede kuruldu? Bülent Ecevit, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde, Mühendislik Fakültesi bünyesinde ve bu takım yıllar içerisinde kendini geliştirip bir cep uyduyla uluslararası yarışmalarda göğsümüzü kabartan başarılara imza attı ve daha sonra bu uyduyu hayata geçirme fırsatı buldular ve 14 Ocak'ta da Amerika Birleşik Devletleri'nden bu uyduyu uzaya fırlatacaklar. Evet, böylesine bir macera Zonguldak'tan Grizu-263 uzay takımının Zonguldak'ta başlayan macerası uzayın derinliklerinde devam edecek gibi gözüküyor. Bu model uydu ve cep uydu meselesi nedir? Geleceğimizi nasıl etkileyecek? Diğer uydulardan farkları nelerdir? Ve Grizu-263 uzay takımı neler yapıyor? Gelecek için hedefleri nelerdir? Bunları konuşacağız. Kimlerle konuşacağız? Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Bülent Ekmekçi şu anda telefon hattımızda. Bülent Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Hakan Bey.
Evet, siz uzay takımının danışmanı olarak yer aldınız. Projede çocuklarımıza ışık oldunuz, fener tuttunuz önlerinde. Sizinle konuşacağımız kısımları var konunun. Ama hemen diğer hattımızdaki konuğumuza da bir merhaba diyeyim izninizle. Grizu-263 uzay takımının kaptanlarından Çağla Aytaç Dursun. Çağla Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Hakan Bey, hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. 2019 yılının en son Temmuz ayında, 25 Temmuz 2019 tarihli yayınımızda sizi konuk etmiştik. O zaman CanSat, CanSat yarışmasındaki başarınızdan ötürü, fakat sizin geçmişiniz çok daha gerilere dayanıyor. Bunların hepsini konuşacağız. İzninizle Bülent Bey'e birkaç soru sormak istiyorum. Sonra sizinle devam edeceğiz konuşmamıza. Bülent Bey, öncelikle bu model uydu ve cep uydusu ne anlama geliyor? Bize biraz konunun altyapısını hazırlar mısınız?
Şöyle söyleyelim, model uydu dediğimiz zaman aslında bunlar gerçek uydu değil. Yarışmalarda, öğrenci yarışmalarında uydunun, gerçek bir uydunun hazırlanma prosedürleri esas alınarak daha düşük irtifada, dünya koşullarında hazırlanıp yarışma amacıyla yapılan uydular. Ancak cep uydusu dediğimiz zaman cep uydusu uzaya gönderilen, genellikle alçak dünya yörüngesine gönderilen gerçek uydular.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Tabii öğrenci yarışmalarında Grizu-263 ekibinde de bu yarışmalarla başladık. Yani model uydularla. Bunlar alçak irtifaya yaklaşık 700-800 metreye fırlatılan küçük uydular ve çeşitli görevleri var.
Hı hı.
Bu görevleriyle bir puanlama sisteminde de sahipler.
Hı hı.
Ve başarım bu şekilde elde ediliyor. Ancak tabii bu uydular gerçek bir uydunun sahip olması gereken bütün alt sistemlere sahipler, haberleşme yapılmaktadır.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Cep uydusu dediğimiz zaman büyük uydular, tabii ölçekler çok büyük, küçültme, minyatürleştirme günümüzde büyük önem taşımakta. Uydu teknolojisinde de aynı yönde yönelim bulunmakta. Yani artık büyük uydularla yapılan işleri daha küçük uydularla yapmak istenmekte. Buradaki temel noktada maliyetlerdir.
Hı hı.
Çünkü büyük ölçekli uyduları fırlatmak, yörüngeye yerleştirmek çok maliyetli, milyonlarca dolar maliyetinde işlemlerdir.
Hı hı.
Gelişen teknolojiyle birlikte bunların işlevlerini daha küçük ölçekli boyutta uydularla yapılması sağlanarak maliyet düşüşü isteniyor. Tabii bu noktada küp uydular ve en sonunda da cep uyduları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Daha önceki küçük uydu standardı, küp uydularda 10 santime 10 santim de daha büyük küp şeklinde uydulardı.
Hı hı.
Ve son yılda Delft Üniversitesi'nin getirmiş olduğu bir standartla cep uydusu tabiri hayatımıza girdi.
Hı hı.
Yani bir cebe sığabilecek kadar 5 santime 5 santimlik bir küp şeklinde uydu.
Hı hı.
Bizim tasarladığımızda bu denli küçük bir uydu ve uzaydan haberleşme sağlamak için kullanılacak.
Hı hı. Sağlanıyor. Peki dünyada bu tarz çalışmalar yapılıyor mu? Ya da cep uydu ne kadar popüler bir konu? Böyle bir trend mi var? Böyle bir yönelim mi var dünyada?
Kesinlikle son yıllarda zaten aslında günlük hayatta da biliyoruz.
Hı hı.
Cep telefonlarımızdan öyle değil mi?
Hı hı.
Her şeyi, fonksiyonları daha küçük ölçeklerde sunmasını istiyoruz. Tabii bu uydu teknolojisinde de böyle bir yönelim var. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde son yıllarda üniversiteler arasında işte bu şekilde deneysel amaçlı uydular fırlatılarak test edilmesi amaçlanmakta.
Hı hı.
Dünyada evet son yıllarda popülerliğini gittikçe arttırmakta. Zaten geleceğin bir teknolojisi olarak da düşünülmekte. İşte bu uydularla oluşan bir koloni oluşturmak, diğer gezegenlerle iletişimi bu şekilde düşük maliyetli çok sayıda cep uydularıyla sağlama hayali ya da hedefi bulunmakta.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şu an için mesela örnek verebileceğiniz görevleri var mı bunların? Yani cep uyduları biz nerelerde kullanıyoruz? Hani büyük uyduların kullanıldığı her alan dediniz ama hani şu anda spesifik olarak bize şöyle avantajlar sağlıyor ve şu alanlarda kullanıyoruz ya da kullanmayı düşünüyoruz, avantajları olacak gibi bir söyleminiz olabiliyor mu?
Şimdi şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela Gelecekte Mars'a bir yolculuk yaptığımızı düşünün.
Hı hı.
Böyle bir yolculukta aslında iletişimi sağlayabilmeniz için uzayda birden fazla uydunuz olması gerekiyor. Bunlar kendi aralarında iletişim halinde ve ara engelleri de aşarak iletişim network'ünü
Hı hı. Hı hı.
sağlayabilecek düzeyde olabiliyor. Diğer noktada tabii ki haberleşme zaten öncelikli.
Hı hı.
Mesela işte bizim gönderdiğimiz cep uyduda da küçük bir repeater'ımız var. Yani yer yüzeyinden gönderdiğimiz bir sinyali uydudan geri alma şansına sahipsiniz.
Hı hı.
Tabii birçok farklı bilimsel alan içinde de yararlı istediğimiz bu uydular içerisinde çeşitli donanımlar eklenerek oradaki göreve özgün verileri uydu uzay ve çevresinden toplayabilmekte.
Hı hı. Evet, evet. O zaman şimdi Türkiye'nin ilk cep uydusuna dönelim. Grizu-263 uzay takımının ürettiği bir cep uydusu var ve Türkiye'nin ilk cep uydusu oldu. Göğsümüzü kabarttı. Birçok uluslararası yarışmada ödüller aldı ve Grizu-263 uzay takımının kaptanlarından Çağla Aytaç Dursun'a soralım. Türkiye'nin ilk cep uydusu ne zaman, nereden fırlatılacak?
Tekrar merhaba Hakan Bey.
Merhaba.
Uydumuz 14 Ocak 2021'de Amerika'da Cape Canaveral fırlatma üssünden SpaceX Falcon 9 roketiyle uzaya gönderilecek.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 525 kilometre yörüngeye yerleştirilecek.
Hı hı. Hı hı.
4.8 yıl uzayda kalması planlanıyor ama bizim öngördüğümüz çalışma takvimi maksimum 1 yıllık bir takvim.
Hı hı. Evet. Peki boyutları ne kadar? Bu cep uydusu dediğimiz şeyin boyutunu bize söyler misiniz?
5 santime 5 santimlik bir küp şeklinde uydu. Bu 236 gram ağırlığında bizim yaptığımız Grizu 263'ü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama maksimum 1 P'lik, 1 P dediğimiz bir birimlik pocket küp deniyor bunlara.
Hı hı.
Onların 250 gram ağırlığının aşılmaması isteniyor. Bizim 236 gram.
Evet. Evet. Sesiniz ara ara gidip geliyor ama umarım yayın boyunca daha da iyileşecektir diye düşünüyorum. Peki bu cep uydunuzun, minik cep uydunuzun 5 santime 5 santimlik cep uydusunun tanımlanmış görevi nedir? Yani fırlatılacak peki görev nedir?
Biz burada aslında biraz geleceğe yönelik bir çalışma yaptık. Bizim uydumuz modüler bir şekilde tasarlandı.
Hı hı.
Biz eğer bu uydumuzu çalıştırabilirsek gelecekte 6 ayda bir uydu üretebilecek kapasiteye sahip olmuş olacağız.
Evet.
Bu uydumuzda da bütün alt sistemleri uzayda test ediyor olacağız.
Hı hı.
Testin ötesinde de yani bir sistemimiz nasıl çalışıyor veya çalışmıyorsa neresinde bir aksaklık var, bütün bunları analiz ediyoruz.
Evet.
Bunun dışında bir PMAX adını verdiğimiz pasif manyetik tutulum kartımız var. Bu tip küçük uydularda en büyük problem uydunun kendi etrafında dönmesi ve haberleşmeyi zorlaştırması oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu da biz uydunun manyetik alanıyla dünyanın manyetik alanını eşitlemeye çalışarak uydunun kendi etrafında dönmesini engellemeye çalışıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Buna bizim bilimsel yükümüz diyebiliriz aslında.
Evet, evet. Kolay gelsin. Yine geleceğe bir yatırım yapıyorsunuz. Yarının dünyasına bir kapı açacaksınız besbelli ki. Peki başlangıça gidelim biraz. Neden cep uydu konusuna yöneldiniz? Yani bu konu nereden aklınıza geldi? Nasıl bu işe girdiniz? Biraz işin tarihçesinden kısa da olsa bahsedelim mi?
Tabii ki biz aslında 2016 yılında Grizu'yu başlatırken bir uzaya uydu göndermek istiyorduk. Fakat bunun direkt başlangıçta olmayacağının farkındaydık. Bu sebeple model uyduya yöneldik. Daha alt düzeyde bir projeydi. Model uyduların ardından uzaya uydu gönderme konusunda küp uydular var. Bunlar 10'a 10'luk küp uydular ve fırlatma maliyetleri bizim cep uydumuza göre biraz daha fazla.
Hı hı. Evet. Evet.
Biz bu pocket küpler, cep uydular bizim tam projeye başladığımız yıllarda yeni yeni ortaya çıkıyordu.
Hı hı.
Biz de bu fırsatı kaçırmadık. Yani ilk pocket küp üreticilerinden biri olmak istiyorduk ve bunu başardık. Hem fırlatma maliyetinin düşük olması hem de gelecek teknolojiyi küçültme anlamında bir proje oldu bizim için.
Hı hı. Evet.
Bu noktada maliyetleri düşük, hızlı üretilebilir modüler yapıda bir uydu ürettik.
Hı hı. Evet, harika. Peki Grizu-263 uzay takımı ismiyle de çok ilgi çekiyor. Peki Grizu-263 nereden geliyor? Bu isim nasıl oldu? Bir onu anlatır mısınız?
Tabii ki ismimiz 92 yılında Zonguldak Kozlu'da hayatını kaybeden maden şehitlerinden geliyor. Biz Zonguldaklı değiliz ama uzun yıllardır Zonguldak'ta yaşıyoruz. Zonguldak'ta eğitim görüyoruz.
Evet.
Takımı kurarken de Zonguldak'tan bir parça olmasını istiyorduk içimizde.
Hı hı.
Ve bu ismi koyduk. Mottomuz da karanlık maden ocaklarından Zonguldak, uzayın sonsuz derinliklerine uzanan bir Zonguldak hikayesiydi.
Hı hı.
Yani 4 yılın sonunda da bunu başarıyoruz. Uydumuzda da 263 madencimizin ismi yer alıyor.
Hı hı.
Uydumuz şu an Amerika'da. 263 madencimizin anısıyla beraber uydumuz 14 Ocak'ta uzaya gidecek.
Evet, kömür madenlerinden uzayın karanlıklarına giden bir yolculuk gerçekten manevi anlamda da çok güzel oturtmuşsunuz hikayenin altyapısını. Sizi motive edecek gerçekten çok güzel bir hikayesi de var. Tebrik ediyorum bu açıdan da. Şimdi birazcık Bülent Bey'e sormak istiyorum tekrar. Siz hatta kalmaya devam ederseniz çok sevinirim. Bülent Bey, peki üniversitede başlayan bir hikayeden bahsediyoruz. Çağla Bey ve arkadaşları Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde bu işe başladılar. Peki uydu çalışmaları sırasında üniversitenin rolü ve katkısı ne oldu? Sizin önderliğinizde üniversite bu işe neresinden bir katkı yaptı?
Şimdi şöyle başlayalım. Tabii 2016 yılında ekip ilk çalışmalarına başladığı zaman hedefler bu kadar büyük değildi. Yani bir yarışmaya katılma, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yarışma ön plandaydı.
Hı hı. Hı hı.
Bu yarışmalarda İlk katıldığımız yıl çok ciddi bir başarı elde edilemedi. Ancak oradaki deneyimler bizim için önemliydi. Deneyimleri çok iyi içselleştirdik ekip olarak.
Hı hı.
Ve daha sonra katıldığımız yarışmada dünya ikincisi olduk.
Hı hı.
Bu dünya ikinciliği tabii hedefleri büyüttü ister istemez. Yani bu yarışmalar, öğrenci yarışmaları dışında ne yapabiliriz sorgulaması başladı. Ve Çağla Bey'in söylediği gibi o noktada da pocket küpler çok yoğun olarak kullanılıyordu.
Hı hı.
Yani yeni başlamıştı ve ölçüler çok küçüktü. Bu bize düşük maliyetler de getiriyordu. Bu düşük maliyetler noktasında da biz de bunu yapabiliriz düşüncesi ortaya çıktı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir ön fizibilite planlaması yaptık. Bu noktada değerli rektörümüz Mustafa Çufalı ile bir görüşme yaptık. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Ve ilk defa öğrencilerle birlikte üniversite bünyesinde bir bilimsel araştırma projesi hazırladık.
Hı hı. Hı hı.
Yani uydunun tasarlanmasında özellikle bize inanan rektörümüz başta olmak üzere bu desteği sağladılar.
Hı hı.
Ve ardından tabii ki fırlatma giderlerini karşılamak üzere de sponsor, destekçi arayışı yoluna gittik.
Hı hı.
Orada da bölgenin çok önemli üreticilerinden Erdemir bizle destek oldular. Böylelikle altyapısını hazırlamış olduk.
Evet. Peki eğitimde teori pratik dengesi, yani öğrendiğinizi uygulamak. Şimdi üniversitedeki öğrencilerin artık tabii üniversiteden mezun olanlar var aralarında ve yolculukları orada öğrendiklerini bir pratiğe döküp daha sonra da uzaya fırlatma şansı yakalamış durumdalar. Bu açıdan baktığımızda teori pratik dengesi açısından bu proje bize neler söylüyor? Yani eğitimde teori pratik dengesi açısından bize neler anlatıyor sizce hocam?
Evet, şimdi eğitim olarak baktığımız zaman özellikle son yıllarda ülkemizde de Teknofest'le başlayan bu öğrenci yarışmaları aslında eğitimde de bize farklı bir perspektif gösterdi.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü insanlar dokunarak öğrenebiliyorlar ve gerçekten bu süreçleri hızlandırıyor.
Hı hı.
Ancak tabii eğitim sistemimizde özellikle teorik yaklaşımlar, yani üründen bağımsız olarak ders anlatımları ve bu süreç sonucunda bunların birleştirilmesi isteniyor ama bu çoğu zaman bir boşluk bırakıyor. Ekiple yaptığımız çalışmalarda şunu gördüm. Evet, bir uydu tasarlarken bunun aşamalarını ortaya koymaya çalışırken aslında öğrenciler ihtiyaç duydukları teorik bilgileri de öğrenme yoluna gitmişlerdi.
Hı hı.
Bu çok değerliydi çünkü kendileri merak ederek ve isteyerek öğrenmeye başladılar.
Evet. Sorunla karşılaştıkça bilginin ihtiyacı doğuyor aslında, değil mi hocam? Yani karşınızda bir sorun var, bilmiyorsunuz onun hakkındaki teorik bilgiyi ve ister istemez öğrenme yoluna gidiyorsunuz. Bir çeşit tersten motivasyon gibi.
Gerçekten öyle ve çok daha etkili.
Hı hı, hı.
Yani toplu olarak teorik bilgileri vermektense bu şekilde sorunla karşılaşıldığı zaman ve akademisyenlerin de bu noktada müdahil olup bu bilgileri aktardığı zaman gerçekten çok verimli bir sonuç alabiliyorsunuz.
Evet. Peki bu noktada öğrenci üniversite birlikteliği sanayide bir karşılık buluyor mu? Az önce demir çelikten söz ettiğiniz için bunu soruyorum. Demir çelik bu projenin içine girmiş. Böyle bir karşılık buldu mu sanayide?
Evet, karşılık bulmaya başladı.
Hı hı.
Bunu söyleyebilirim. Özellikle arka arkaya gelen başarılar firmaların da istekleri, dikkatlerini üzerlerine çekti.
Hı hı. Hı hı.
Gerek Erdemir, TAİ, orada da mezunlarımızdan çalışanlar var.
Hı hı.
Takım kaptanımız Muzaffer mesela TAİ ile çalışmakta.
Hı hı. Evet.
Serdar arkadaşımız orada göreve başladı. Aynı zamanda Erdemir'de de talepler oluyor grup içerisinde.
Hı hı.
Tabii ben şöyle değerlendiriyorum. Belki bazı ön yargılar var üniversitelerle ilgili, puanlarla ilgili vesaire ama hep şunu söyledik, ekip olarak da bunu ön planda tutmaya çalıştık.
Hı hı.
Sanayi açısından belki aradığımız yetenekler farklı yerlerde olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
O bakış açısını sağladık diye düşünüyorum.
Hı hı.
Umarım artarak devam edecektir.
Evet, Zonguldak'tan bunu başarıyor olmanızın altını çiziyorsunuz diye düşünüyorum, değil mi? Bu ümitsizliğe kapılmaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunun altını ben rahatlıkla çizip söylemek istiyorum. Tabii ki hemen aklımıza gelen Başat Üniversitelerin çok değerli eğitimleri ve onların sonuç veren bir takım ürünleri oluyor ve bunları hep yansıyor basına, duyuyoruz ama Zonguldak Üniversitesi, Bülent Ecevit Üniversitesi Zonguldak'tan gerçekten çok önemli bir ilke imza attı. Bu açıdan da çok teşekkür ediyoruz sizin nezdinizde. Hocam yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim bu imkanı, bu fırsatı tanıdığınız için Hakan Bey.
Sağ olun hocam. Yeni yılda da umarım yepyeni projeler, yepyeni öğrencilerle çok daha farklı projelere imza atarsınız. Şimdiden yeni yılınızı da kutluyorum. Sağ olun.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum. Biz de hem bölgemizi hem de ülkemizi yeni yılla da heyecanlandırmaya devam edeceğiz diyorum.
Umarım inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, biz Çağla Aytaç Dursun'la, yani Grizu-263 uzay takımının kaptanlarından Çağla Aytaç Dursun'la son dakikalarımıza girmek istiyoruz. Çağla Bey, tekrar size dönmek istiyorum. Şu anda Grizu-263 uzay takımı ne tür çalışmalar yapıyor güncel olarak?
Ben şöyle bahsedeyim. Bizim cep uydu çalışmalarımız devam ederken bir yandan da üniversitemize yeni kayıt yaptıran daha alt sınıflardaki arkadaşlarımızla da model uydu yarışmalarına teşvik ediyoruz ve ekibimizde onları da barındırıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir nevi ülkemizde uzay alanında çalışma yapan yetişmiş insan gücü sağlamak hedefindeyiz.
Hı hı. Evet.
Bu da burada yani bu arkadaşlarımıza büyük bir proje deneyimi sağlıyor. Çünkü uzay projesini baştan sona götürmüş oluyorsunuz ve başarıyla tamamlamış oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Üniversiteden mezun olduktan sonra hazır bir şekilde piyasaya çıkabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı.
Şu anda türksat model uydu yarışması ve Amerika'daki TerSat model uydu yarışmasına hazırlanan ekiplerimiz var.
Hı hı.
Bu cep uydunun yanı sıra.
Hı hı.
Diğer istasyonumuz var. Üniversitemize kurduk onu da alçak dünya yörüngesindeki uydulardan veri toplayabilmek için ve öncelikle kendi uydumuzun verisini kendimiz alabilmek için.
Evet.
Şu an onun çalışmaları devam ediyor.
Evet.
Bir yandan cep uydumuzla alakalı bilimsel çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani 38 kişilik bir ekip durmadan harıl harıl çalışıyor diyebilirim şu anda.
Hı hı. Evet. 38 kişi olduğunu söylediniz şu anda.
Evet.
Başlangıçta kaç kişiydiniz?
8 kişi başladık biz 2016 yılında.
8. <chuckles> 8 bir kümelenme yaratıyorsunuz aslında, değil mi? Üniversiteye gelenler, genç arkadaşlarımız herhalde artık Grizu 263'ün adını duyarak geliyorlar ve büyük bir olasılık bir talep de yaratıyor bu. Eminim size bir yönelim de yaratıyordur. Bu noktada uzay takımınızda hangi alanlardan üyeler olması gerekiyor? Bir uzay takımında kimler yer alabilir? Böyle bizi dinleyen öğrenciler uzay takımında ben yer alabilir miyim? Benim bölümüm işe yarar mı diye düşündüğünde siz neler söylersiniz?
Ya uzay projeleri multidisipliner projeler olarak geçiyor. Sadece bir alana yönelik veya uzay mühendisliği çalışabilir gibi bir durum yok.
Hı hı.
Fizik, kimya, biyoloji gibi temel bilimler, mühendislik bilimlerinin her alanı, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik, malzeme mühendisliği özellikle.
Hı hı.
Onun dışında takımımızda grafik tasarım üzerine çalışmalar yapan, o yönde eğitim alan arkadaşlarımız da var. Yani bütün okuldan, bütün bölümlerden arkadaşlarımızı takımımıza katmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harika.
Her alandan arkadaşımız uzay projelerinde çalışabilir.
Yani diyorsunuz ki uzayda herkese yer var. Ben onu anlıyorum.
Kesinlikle.
<chuckles> Uzayda herkese yer var. Peki şuraya gelelim. Az önce Bülent Bey'e, Bülent Ekmekçi'ye sordum. Bu çalışmaları yapan öğrenciler hangi iş alanlarına gidebilecek? Hangi iş alanlarına sahip olabilecek? Yani bu takıma geldi, gönül verdi. Böyle bir takımı kendi üniversitesinde kurdu. Nasıl bir ufuk bekliyor onları? Siz artık tecrübelisiniz, önden gittiniz, yolu biliyorsunuz. Yolda neler var, nasıl sonuçlar var, nasıl ihtimaller var? Hangi alanlarda çalışabilirler? Biraz bilgi verir misiniz?
Bu yönde ülkemizin savunma ve uzay havacılık alanındaki büyük şirketlerinde çalışma olasılıkları çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Çünkü artık şirketler de işe alım tarzlarını değiştirmeye başladılar.
Teknofest'ten sonra bu nokta çok değişmeye başladı.
Hı hı.
Yani sadece not ortalaması gibi konular değil, üniversite isimleri artık ortada gözükmeden kişinin yaptığı projelere odaklı bir işe alım sistemi sürmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu noktada da arkadaşlarımız ülkemizin uzay ve savunma sanayi alanlarında çok rahatlıkla iş bulabilecek kapasiteye geliyorlar. Çünkü oradaki projeleri daha önceden deneyimlemiş oluyorlar.
Evet.
Ve işveren de bunu gördüğü için bu tip projelerde çalışmış insanları tercih ediyor.
Hı hı.
Bunun dışında farklı alanlara yönelmek isteyen arkadaşlarımız da çok rahat bir şekilde bu noktada çalışabilirler. Çünkü uzay alanı dediğimiz multidisipliner bir alan.
Hı hı.
Burada yazılımından elektroniğine bütün alanlardan bir katkı sunuyorlar bize.
Hı hı.
Yani bir yazılımcı da bizim projemizde çalışıyor, elektronikçi de.
Hı hı.
Bu noktada yani üretim aşamasındaki her işte çalışabiliyorlar.
Evet, evet. Bu arada tabii siz bir model de oluşturdunuz. Orada Kardemir'le yaptığınız bir tabii ki ortaklık var. Onlardan aldığınız destek var. Üniversite var. Yani üniversite sanayi işbirliği öğrencilerle bir araya gelmiş gözüküyor. Sizin Grizu-263 uzay takımının projesinde. Bu noktada siz nasıl bakıyorsunuz üniversite sanayi işbirliğine ve sonrasındaki üretim sürecine? Grizu-263 olarak, takım olarak bunu nasıl deneyimlediniz?
Yani kesinlikle orada ülkemizin en büyük kuruluşlarından, yani Erdemir'in desteği olmasa bu proje hayata geçmezdi. Bu tip firmaların üniversitelere olan katkıları olmadan bu tip bilimsel projeler yapılamıyor maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada da bizim en büyük şansımız yani Zonguldak bölgesinde böyle bir firmanın oluşuydu.
Evet.
Kendileri de sağ olsunlar 3 yıldır hiç yalnız bırakmadılar bizi.
Hı hı.
Yani onlara bir projeyle gittiğimizde biz bunu yapmak istiyoruz dediğimizde herhangi bir sorgu sual olmadan bunu kabul ettiler ve bizim arkamızda durdular.
Evet.
Bu da bizi başarıya götürdü açıkçası. Çünkü maddi bir olanağımız olmadan bu tip işler olmuyor.
Hı hı.
Bizim fırlatma maliyetlerimizi üstlendiler.
Hı hı.
Bu olmasaydı biz uyduyu yapıp Zonguldak'ta oturuyor olacaktık.
Evet.
Ama şu an 14 Ocak'ta uydumuz uzaya gönderilecek.
Evet.
Üniversite sanayi işbirliğinin bu noktada çok fazla önemi var.
Hı hı.
Ve sadece üniversiteye değil, bu işbirliği firmalara da çok büyük katkı sunuyor. Onların da vizyonunu geliştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü burada yeni fikirler üretiliyor, sürekli gelişen dünyaya ayak uyduruluyor.
Hı hı.
Firmalar da buradan kendilerine bir vizyon çıkarıyorlar. Bu noktada iki taraflı bir kazan kazan durumu oluyor diyebilirim.
Evet. Evet. Son olarak da bundan sonraki hedeflerinizi sorayım. 2021'e giriyoruz. 14 Ocak 2021'de mini cep uydunuzun gönderilişine tanık olacağız. Geri sayım devam ediyor. Heyecanla Türkiye'nin ilk cep uydusunu uzaya fırlatılışını bekliyoruz. Sizin takım olarak hedefleriniz nelerdir? Bir dakikamız var. Şöyle bir özetlerseniz.
Tabii Biz 4 yıl önce başladık bu işe. Yani bir öğrenci projesinden artık uluslararası bir projeye evrildi ve şimdi de biz bunu bir şirket kurarak ticarileştirmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yurt dışının katma değeri çok yüksek olan ürünler ihraç etmek istiyoruz.
Hı hı.
2021'deki ilk hedefimiz bu olacak bizim. Yani ülkemize uzay alanında katma değeri yüksek ürünler sağlayan bir şirket olmak istiyoruz.
Hı hı. Evet, harika. Gerçekten çok önemli bir işe imza attınız ve atmaya da devam ediyorsunuz. Sizin nezdinizde bütün takımınızı, takımımızın diğer kaptanı Muzaffer Bey'i ve takımımızın bütün üyelerini tek tek tebrik ediyoruz. Ve çalışmalarınızın takipçisi olacağız. Biz de buradan Yarının Dünyası ekibi olarak bunun sözünü verebiliyoruz. Siz yaptıkça biz de yayına taşıyacağız. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz Hakan Bey, bize bu fırsatı sunduğunuz için.
Sağ olun, görüşmek üzere. İyi yıllar diliyorum.
Çok sağ olun. Sizlere de sağlıklı günler.
Evet, bugün cep uydularını ve biraz da model uyduyu konuştuk. Zonguldak'tan Grizu-263 uzay takımı çıktı. Mottoları şuydu: karanlık maden ocaklarından uzayın sonsuz derinliklerine bir yolculuk. Evet, o yolculuk hayaliyle başladılar 2016'da ve 2021 senesinin 14 Ocağı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nden bir hayal olarak başlayan o cep uydu, Kardemir şirketinin de katkılarıyla uzaya fırlatılacak ve cep uydu sektöründe de artık Türkiye resmi olarak var olmaya başlayacak bu gençlerimizin sayesinde. Kendilerini tekrardan tebrik ediyoruz. Evet, biz Yarının Dünyası olarak bu yılı bitiriyoruz. Yılın son programında yarına dair konuları bugünden konuştuk. 2021'de de her perşembe 15.30'da karşınızda olacağız. Şimdiden hepinize sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. Umarım ülkemize ve dünyaya koronasız bir yıl getirir, bir hayat getirir. Kendi hayatlarımıza tekrar kavuşuruz ve mutlu günlerde doğaya dost, insanlığa dost, vicdanlı bir teknoloji ve bilimle yolumuza devam ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.